Merhaba arkadaşlar, Hisse Forum'dan hepinize iyi günler dilerim. yirmi iki Eylül günü yapmış olduğumuz ilk satış CIMSA. Çimsa'nın satışını gördüğünüz gibi yirmi iki Eylül on otuz sekizde iki yüz doksan altı nokta ondan emir girmişiz ve on üç on dokuzda gerçekleşmiş. Baktığımız zaman iki yüz doksan altı nokta on, şu andaki fiyatına bakalım. üç yüz dört nokta yirmi olmuş. Sonuçta şurada biz iki yüz doksan altı nokta on, iki yüz doksan, evet şuradaki, e, tavanda satmışız. Sonra bir tavan daha olmuş. Sonra bir tavanda olunca tekrardan düşmüş. Bizim zaten stratejimiz belli. yüzde otuz civarında bir kar aldığımız zaman çıkıyoruz. Geçmişini incelediğimiz zaman hemen şuradan tümünü gör diyorum. Gördüğünüz gibi biz bunu on üç Ağustos'ta bir on beşten almışız ve yirmi iki Eylül'de bir yetmiş sekizden vermişiz. Yani hemen hemen baktığımız zaman altı yüz otuz T L gibi bir para, yani yaklaşık yüzde elliye yakın bir kar. Evet, düşük bir meblağ olduğu için çok ciddi bir şey değil ama sonuçta on üç Ağustos, e, Ağustos, Eylül, yani bir kırk günde falan yüzde elli bir kar vermiş. Gerçekten hani ciddi bir sermayesi olan insan için iyi bir şey. Bizim için de iyi bir şey. Bu şekilde devam ediyoruz. Hisse Forum'a abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.